Güzel bir soru. Haritada işaretli alanlarda bulunan dağlardan hangisinin oluşum zamanı, oluşum zamanı diğerlerine göre daha eski? Demek ki ben yaşlı bir dağ seçmeliyim. Şimdi baktığınız zaman Türkiye genel anlamıyla üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluşmuş. Dağlar da bu anlamıyla üçüncü ve dördüncü zamanda oluşmuş dağlardır. Türkiye Alp Himalaya sistemine dahil olduğu için genç oluşumlu, yüksek, engebeli bir ülkedir. Ama bazı bizde masif araziler de var. O zaman ben öyle bir yer seçeyim ki burası doğrudan masif olsun. Masif olduğu için de çok eski zamanda oluşmuş bir dağ olsun. Bakın arkadaşlar şurada Yıldız Dağları var. Yıldız Dağları'nın diğer adı Istranca Dağları'dır. Burası e, birinci jeolojik zamanda, Paleozoik zamanda oluşmuş eski bir masif arazidir. Bunlar arasında en yaşlısı masif araziler olur. Yani cevabımız bir numara olması lazım. Böyle daha eskidir dediği zaman hep böyle masif araziler seçmenizde fayda var. Cevabınız burada A şıkkıdır.